Burada da ciddi anlamda İYİ Parti yönetimine, özellikle Musavat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şundan dolayı geçmişte biz yoktuk ama İYİ Parti'de gerçekten zor siyaset yaptılar.
Hı hı.
Hep bu DEM'le karşılaştırdılar, PKK ile karşılaştırdılar. Geçmişte İYİ Parti yönetimde bulunan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yani öyle zor bir süreçte partilerini bırakmadılar. Biz şu an rahat siyaset yapıyoruz. Şu an en rahat siyaseti ben yapıyorum. İYİ Parti yapıyor.
Hı hı.
Musavat Bey'in konuşmaları, Turhan Çömez vekilimizin konuşmaları ve 29-30 tane vekilimizin orada mecliste dik duruşlarını tüm halkın izlemesini istiyorum.
Hı hı.
Hani bize de bir tepki varsa en azından sizin vekiliniz şurada yanlış yaptı dediklerinde biz çok şükür vekillerimize anında ulaşabiliyoruz. Şöyle durduğumda ben bunu teşekkürü geçmişteki yöneticilere, özellikle partiye gönül vermişlere teşekkür etme ihtiyacı duydum. Çünkü bazen bakıyorum ciddi anlamda yani her kesimden arkadaşımız var. Yukarı Ankara'nın yaptığı siyaset Nevşehir'de çoğu insanı zora soktuğunu biliyorum.
Hı hı.
Yani şu an bizim yerimizde olan bir AK Parti ve MHP'li kesimler de var. İnsanlar haklı olarak ne diyeceğini bilemiyor normalde. Hani Devlet Bahçeli'yi orada kutluyorum.
Evet.
Gerçekten özellikle İç Anadolu kısmı ahraz hale getirdiler seçmenlerini ve yöneticilerini.
Hı hı.